İnternette ben de çok aramıştım. Bu sıfır üç ohm'la sıfır beş ohm arasındaki farkından biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Orada genel bilgi olsun. E, Ohm bir şeyin kısaltması değil. George, Alman fizikçi George Ohm'un kısaltılmışıdır Ohm. E, direnç birimidir. E, onunla alakalı da bilgi vermeme gerek yok zaten. E, pek işimize yarayacağı bir şey değil. E, sıfır üç ohm'la sıfır beş ohm arasındaki fark nedir arkadaşlar? Bundan bahsedelim. Gayet basit söyleyeyim arkadaşlar. sıfır üçte daha bol buhar, daha az aroma. Ama aroma bile az olduğunu kimse hani çok böyle gurme olmadığını sürece hani anlayabileceğim bir şey değil. Ee, o yüzden daha bol buhar. Hatta sıfır üçteyken dikkat edin, ağzınız daha çok yanar volt yüksek olduğu zaman. Ee, ısıyı daha çok hissedersiniz. Bu e, basitçe anlatmaya çalışıyorum size. Yani sıfır üçte çok daha yoğun buhar alırsınız. Yani çok voltu da yükseltmeye gerek yok. Hani, e, zaten bundan bir önceki videoda bahsetmiştim. Hani otuz watt işte seksen watt'a kadar işte iki yüz watt'a kadar işte kullanılıyor vesaire. Hiç gerek yok. Yani ona ne e, coil dayanır ne bir şey dayanır. E, atıyorum beş günde bitiyorsa bir günde biter. O yüzden arkadaşlar bu iStick Pico ile alakalı da e, tanıtım videosunu yapmıştım. Onu izleyebilirsiniz. on sekiz bin altı yüz elli pillerle alakalı da, gerçi burada iki tane var ama bunlarla alakalı da video yaptım. Onu da izleyebilirsiniz. Hatta Pico'da da biraz bahsediyorum. Ee, her pil, her on sekiz bin altı yüz elli pil alacağınız pil internetten çoğu kişi araştırıyor. Çoğu bittiği için içindeki piller. Ee, bunlarla uyumlu değildir arkadaşlar. Bununla alakalı on sekiz bin altı yüz elli en iyi on sekiz bin altı yüz elli pil videosunu izleyebilirsiniz ama, e, dediğim gibi her pil bunun içindekiyle uyumlu değil. Veya işte, e, on sekiz, her on sekiz bin altı yüz elli pil elektronik sigaralar da biliyorsunuz. Bakın mesela şuradan farkı göstereyim ben size. Bir önceki videoda bahsetmiştim ama bakın ben bunu dalış fenerinde kullanıyorum. Örneğin dalışla alakalı olanlar da, e, en iyi dalış feneri adlı videomu izleyebilirler. E, müthiş bir dalış feneri. E, gece dalışı olsun vesaire olsun müthiş bir şey. E, izleyebilirler. Onunla alakalı detaylı bilgi veriyorum. E, şöyle söyleyeyim. Bakın arkadaşlar ikisi de on sekiz bin altı yüz elli. Ama bir tanesi bakın daha uzun. O light olan. E, yine Samsung'inki daha kısa. Hatta bu daha dar, bu daha geniş arkadaşlar kalınlık olarak da. Yani <clears throat> hatta şöyle göstereyim ben size isterseniz. Hmm, iStick Pico'da ee, gerçi ondan girdik mevzuya ama yine de bir göstermekte fayda var. Şöyle bir kısadan göstereyim.
Biliyorsunuz, e, iStick Pico'da şu olayı çok güzel yapmışlar. Pil dışarıda kalıyor ama kapak buranın küçük kalmasının sebebi de o. <clears throat> Bakın arkadaşlar, bu buraya giriyor. Bazı modellerde, hatta Evic gibi modellerde veya diğer modellerde bu buraya girmiyor bile arkadaşlar. Yani bunun kalın, kalınlığından dolayı bakın on sekiz bin altı yüz elli ama üç bin dört yüz mah miliamper saat. Ee, girmiyor bile. O yüzden bakın bu buraya giriyor. Fakat kapanmıyor. Bakın şöyle göstereyim. Yani arkadaşlar bu daha uzun. İkisi de on sekiz bin altı yüz elli ama yani internetten de işte iyi bir on sekiz bin altı yüz elli pil alayım derken şeyden de olmayın. Ee, dediğim gibi yani boş boşuna almış olmayın. Ben bunu dalışta kullanıyorum. Ha, bu kullanılmaz mı elektronik sigaralarda? Evet kullanılır ama modeli önemli. Modelini sorun özellikle. Ee, veya bana da yazabilirsiniz. Ben size söylerim. Ee, ama dediğim gibi bu ohm'la alakalı çok, e, soru soran arkadaş var. İşte gerekli açıklamalar da çok uzatılıyor. Ee, dediğim gibi iStick Pico ile alakalı video yapmıştım zaten. Oradan bakabilirsiniz. Bu arada kampla ilgili olanlar da, e, artı diye yazıyor içerisinde. Onu da göstereyim de. Artı eksi, bakın bununla cuk diye oturuyor. E, iStick, şey, kampla alakalı olanlar da en iyi kamp hamağı videosunu izleyebilirler. Müthiş bir şey. E, kamp mangalı videosunu izleyebilirler. Ben kendim yaptım onu da. E, çok kullanışlı. Arkadaşlar bakın, e, normalde içindeki sıfır beş ile sıfır beş ohm'la, e, coil ile daha yüksek watt'ta açmam lazım ama ben yine otuzda kullanıyorum. Yani üçteyken özellikle sıfır üç ohm'da yine otuz watt'ta kullanırken müthiş keyifli oluyor. E, duman performansını da göstereyim ben size. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor ama müthiş bir performansı var. Ee, özellikle bu aleti çok beğendim. iStick Pico'yu <clears throat> tavsiye ediyorum ama özellikle coil alırken kesinlikle, e, yani çoğu içici bence sıfır üç tercih eder damak tadı olarak. Tabii ki bu tercih meselesi ama ha sıfır beşte de onunla ilgili bilgiyi de vereyim. sıfır beşte de hmm, göya daha çok, e, tat geliyor. Aroma tadı geliyor. Daha az buhar çıkıyor. Yani arkadaşlar öyle dediğim gibi yani gurme olmadıkça anlaşılmayacak bir şey. Ben dumanına bakarım. Yani çoğu elektronik sigara kullanan da buharına bakar açıkçası. Ee, Yani az buhar çıktıktan sonra yok efendim çok şey gelmiş bilmem ne, onu zaten anlayacak e, şey yok bizde. Şöyle bir sonlara doğru normal göstereceğim şeyi, buhar performansını. Bu arada şu anda kullandığım bu cam Turkish Delight ee, kremalı bisküvi elli milimlik, yine otuz milimlik. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şunu çok beğeniyorum özellikle. Müthiş bir aroması var. Müthiş bir dumanı var. Ee, biliyorsunuz likitlerden bile fark ediyor bu performans. Ee, yine krema çilek. Şöyle göstereyim. O da çok güzel. Coil sarmayla alakalı da videolar hazırlayacağım. Ee, pillerle alakalı zaten hazırlamıştım. Ice Pico'yu tanıtmıştım. Evic ile alakalı yine elektronik sigaralarla alakalı tanıtım videoları yapacağım. Özellikle dalış videoları da hazırlıyorum arkadaşlar. Şöyle bir buhar performansını ben size birazdan kamerayı çıkaracağım. Normal bir şekilde göstereceğim. Gayet güzel. Bakayım şöyle ayarlayayım mı? <clears throat> Yani ofisteyim bu arada. Yani şöyle. Bilmiyorum nasıl gözüküyor ama. Daha şöyle kameranın arkasındayken yapayım. <coughs> Arkadaşlar mükemmel yani buhar performansı. Ee, direkt kendimi göstermemeye çalışıyorum ama şuradan şöyle bir Harika bir performans var. Yani herkesi tatmin eder <coughs> ama dediğim gibi <coughs> e, sıfır üçlük tercih ederseniz coil'lerde daha sağlıklı olur. E, bataryada genelde iki bin altı yüz, on sekiz bin altı yüz ellilik, e, Samsung özellikle yirmi altı F kullanırsanız, e, daha sağlıklı. E, dediğim gibi ama, e, bazı elektronik sigaralar, e, her on sekiz bin altı yüz elli pilde uymuyor. Şimdi bu kadar. Dediğim gibi videolara devam edeceğiz.